Size biraz ortamı göstereyim. Bu okyanus olduğu için biraz fazla dalgalı. Sörf için geliyor zaten insanlar buralara. Check-out'umuzu yaptık. Çantalarımız orada. Buradan çıkış yapacağız. Hangama'ya doğru geçeceğiz. Hangama'da bir uzun bir süre kalacağız. Orada biraz oturacağız, yani yaşayacağız. Öyle söyleyeyim. Bu hareket ederken bilmemiz gerekiyor. Dur la. Kahvaltı yapmaya geldik. Burada yiyecek bir şey bulmak biraz zor. Bu da yumurtalı işte peynirli bir sandviç. Buranın bir tane içeceğiymiş işte, bilmiyorum ne olduğunu. Deneyeyim şimdi. Şekerli su. Pamuk şeker gibi tadı ya. İkinci sınıf bilet. Şu sırayı görüyor musunuz? Bu sırayı insanlar bekliyor ama içeride adam yemek yiyor. Yani neyine bekliyorlar anlayamadım yani. Bu adamlar niye sırayla yemek yemiyor veya? İçeride gördüğünüz gibi sıra bekliyorlar ama görevliler yemek yiyor. Trenler geliyor gidiyor. Sırayla da yemek yemiyorlar. Yani hepsi oturmuş bir anda yemek yiyor. Şimdi Hangama'ya doğru geçeceğiz. Yola çıkıyoruz. Orada artık diyoruz ki yerleşelim. Güzel bir yer bulalım. Orada hep kalalım. Çünkü kendi yemeğimizi kendimiz yapmak istiyoruz. Yemekler birazcık sıkıntılı. Öyle tren yolculukları bu şekilde geçiyor. Second class biletler böyle.
Zaten şimdi geldik. Hangama'dayız. Şimdi hostel falan bakacağız.
Şu an buradan okyanusa geçip gelecek.
Bir yer bulduktan sonra motoru falan ayarlayacağız. Motoru kiralayacağız. Şimdi bakalım ne nasıl olacak göreceğiz.
Herhalde şuradan geçmek.
Şimdi böyle bir yere geldik. Burada iki kişi yatacak. Bir tane de yere şuraya yatak atılacak. Belki üçümüz de burada yatarız. Hiç bilmiyorum, burası banyosu. Geceliği arkadaşlar üç dolar. Şöyle manzarayı da göstereyim. Kişi başı. Kişi başı üç dolar. Şu abiyle tanıştık şimdi. Şurada bir tane tuk tuk var. Onun sahibi. Kendisi burada Fransız bu arada. Kendisi burada sörf dersleri veriyormuş. Ee, tuk tuk kiralamış. Tuk tukla gidip geliyor. Tuk tuk nasıl kullanılır onu öğretti. İşte motor kiralayacağız falan, herhangi bir problem, sorun yaşar mıyız falan diye öğrendik. Benim motor lisansım var. Eğer herhangi bir motor lisansım varsa zaten hiç sorun olmaz dedi. Dert etme dedi. O geçerlidir dedi. Bu şekilde bakalım motor kiralamayı düşünüyoruz. Manzaramız böyle. Ayrıca buranın mutfağı da var. Mutfağını kullanacağız. Çok mutluyum o konuda.
Some people like this one. Long board, this one, thousand and six hundred.
Short board, short board.
Short board,
Öyle mi?
Beceriksizler için var. Bu böyle bayağı yarış için böyle.
Odamızı tuttuktan sonra dedik ki bir suya girelim ya da duş alalım. Duş almaktansa gelip buraya okyanusa yüzmek daha iyi olacağını düşündük. Şimdi geldik. Birazdan da bir yer beğeniriz. Beğendiğimiz yerden de öyle denize, deniz diyorum, okyanusa gireriz. Suya diyeyim ya, daha doğrusu suya gireriz. Böyle bir gün oluyor. Akşam yemeğinde ne yaparız bilmiyorum. Belki dışarıda yeriz, belki marketten bir şeyler alır. Kaldığımız yerin mutfağı var. Mutfağında bir şeyler pişirebiliriz.
Sebzeli pilav söylemiştim. Böyle geldi. Pilavım burada. Hepsi ayrı ayrı. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Patates herhalde. Soğan. Bunda ne olduğunu bilmiyorum. Öyle Gürkan'ın tavuklu söyledi. Herhalde pilavda tavuk ayrı gelir herhalde. Ya da ona da farklı böyle geldi. Sana da geldi aynısı. Ha, tavuk geliyor ayrı. Bir parça tavuk geldi.
Bize başka bir şey değil mi?
Yo, aynı aynı. İyi.
Ya az çok aynı şeyler bir tek bu.
Bence güzel kanka. En azından doyarız. Bugün hiçbir şey yemedim. Şuradan bir başlayayım şöyle. Pilavın önce pilavın tadına bakayım. Bu yosun ya herhalde. Tadı mancar gibi. Mancarı biliyor musunuz arkadaşlar? Mancarı biliyor musunuz?
Yok.
Nasıl anlatayım sana mancarı ya? <laughs> Bu köri sosu ama bulgur var herhalde içinde. Bu patates. Allah'tan acı olmasın dedik ha. Her şey acı ama. Acı olmasın dedik ama acı ya.
Acı mı? Bunu beğenirsen söyleyeyim abi. Bir pilav tatsana.
Böyle yaptım arkadaşlar. En sonunda hepsini birleştirdim.
Bu mu?